Rivayet buyurdu. Ya Ali, kim Şaban'ın yarı gecesi yüz rekat kılar, her rekatta bir Fatiha'dan sonra on Kul Allah okur. Efendim, toplamı kaç Kul Allah eder? Bin. Kim bin tane İhlas okursa canını cehennemden satın alır. Hadis-i şeriftir. İsteyen on rekatta yüzer İhlas'tan yine bin İhlas okuyabilir ama o zor olur. Çünkü yüz İhlası ayakta saymak şaşırmaya sebep olur. Bir de belin böyle demir gibi olur. Yine rükûlu secdeli olan da hem sübhaneler, tahiyyatlar, salatlar fazla olur. Hem de hareket ettin mi uyku da dağılır, biraz daha sayıt düzgün olur. Yüz rekat daha güzel. Efendi Hazretlerimiz mübarek seksen yaşında belden aşağısı tutmuyor. O şekilde yüz rekatı kılıyor, tesbihle de sayıyor rekatlarını. İki rekatta bir tesbih çektiriyor böyle. Mübarek orada camide oturuyor, kılıyor. Ya biz nasıl kılmayacağız? Şimdi ya Ali, kim bu namazı bu gece kılarsa o gece istediği her muradı ihsan olur. Allah Teala onu kötülerden yazdıysa değiştirir, iyiler defterine kaydolur. Allah Allah. yetmiş bin melek ona gönderir, sevaplarını yazarlar, günahlarını silerler, bir daha seneye kadar derecelerini yükseltirler. Adin cennetlerinde yedi yüz yetmiş bin melek köşklerini yaparlar, ağaçlarını dikerler. Göz görmedik, kulak işitmedik, hatırı hayale gelmedik nimetleri hazırlarlar. Bir daha seneye kadar ölürse şehit olarak ölür. Kulüvallah'ın her bir harfine Allah yetmiş bin huri nasip eder. Her bir hurinin hizmetçileri var, gılmanı var, vildanı var, kapıcıları var. Neler neler neler. yetmiş şehit sevabı ihsan olur her okuduğu Kulüvallah'a. Bundan evvel kıldığı namazlar kabul olur. Bundan sonra tüm kılacağı namazlar garanti kabul olur. Ana babası ölmüşse, cehennem ateşinde olsa, o namazda bir dua yapsa ana babası müşrik değillerse cehennemden çıkartılır. Hemen bu gece oradan alınır oraya. Ya bu kadar müjdeler var. Yalnız şirk koşmuşsa azabı hafifletilir ancak cehennemden çıkmaz. Beni hak peygamber olarak gönderen Allah'a yemin olsun. Cennetteki yerini Allah'ın yarattığı şekliyle açıkça görmeden ölmez. Ölmeden görür. Yani artık ölümden evvel ne şekil gösterilecekse. Beni hak gönderen Allah'a yemin ederim, gece ve gündüz yirmi dört saattir. Bu saatlerin her birinde Allah yetmiş bin melek gönderir, ona selam verirler. Onunla musafaha ederler. Sura üfleninceye kadar ona dua ederler. Kıyamet günü Evliyaullah'la beraber haşrolur. Ve kiramen katibine emrolur, bu kulumun üzerine günah yazmayın. Bir daha seneye kadar hasenelerini sıralı yazın. Kim namaz niyetiyle, ahiret niyetiyle bu namazı kılar, Allah ona bu gece kendi katındaki bütün derecelerden nasip ayırır ve yüz melek gönderir.
Dünyadan çıkmadan yüz melek gelir. Artık bazı rivayetlerde rüyasında, bazı rivayetlerde alenen, bazı rivayetlerde o kendisi farkında olmayabilir. Bazı rüyaları zaten insan hatırlamıyor. Çoğu rüyaları insan hatırlamıyor. Görüyor, hatırlamıyor. Ancak yüz meleğin otuzu cennetle müjdeler. Otuzu cehennemden beraat verir. Otuzu hata yapmasın diye onu korurlar. Onu da ona hile yapan, tuzak kuran düşmanlarına hile yaparlar. Düşmanlarını yenerler. Dünyanın belalarını def ederler. Şeytanın hilelerini uzaklaştırırlar. En mühim mesele vesveseleri ondan def ederler. Hazreti Hasan-ı Basri buyurdu ki, sahabe-i kiramdan otuz tane zat gördüm. Bu namazı bana rivayet ettiler. Ve buyurdular ki, bu namazı kılana Allah bu gece yetmiş kere tecelli eder. Her bir tecellide yetmiş muradını ihsan eder. En